Çekmecemiz büyük model olup Beko 220 TR ve Beko 300 TR yeni nesil yazar kasalarla da uyumludur. Aynı zamanda Ingenico yeni nesil yazar kasalarla da uyumludur. Açmak için Beko yazar kasadan önce fonksiyon, ardından çekmece tuşuna bastığımızda çekmecemiz otomatik açılıyor. Gördüğünüz gibi tekrar kapattık. Fonksiyon, çekmece dediğimizde açılıyor. Banknot bölmeleri oldukça geniş olup 100 ve 200 TL rahat bir şekilde sığıyor. Daha önceki 5 bölmeli para çekmeceleri gibi değildir. Daha önceki para çekmecelerinde 100 ve 200 TL sığmıyordu. Bu yeni ürünümüzde 100 ve 200 TL rahat bir şekilde sığıyor. Aynı zamanda bu bozuk para tepsisi kaldırılabilir. Şu bantları kaldırdık. Gördüğünüz gibi kredi kartı sliplerinizi, 100-200 TL'lik banknotları ya da fatura ve evraklarınızı çekmece altı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yazar kasadan açıldığı gibi aynı zamanda anahtardan da açılıyor. Anahtarı sola çevirdiğinizde direkt açılır. Yazar kasa bağlantısı olmaksızın. Sağ tarafa döndürdüğünüzde anahtarı kilitlenir. Dik konumdayken online moddur. Sola çevirdiğinizde çekmece direkt açılır. Ön panelde gizli evrak haznesi vardır. Buradan 100 ve 200 TL'lik banknotları ya da fatura ve evraklarınızı, kredi kartı sliplerinizi direkt bu bölmeden atabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi.